Hal bilmez kişiye sırrını açma, ela gözlü dostum gel bize bize. Eğer sadık isen aklından geçme, ela gözlü dostum gel bize bize, gel bize bize. Eğer sadık isen aklından geçme, ela gözlü pirim gel bize bize, gel bize bize. Görseller ele ele derilip geldik, aşık maşıkına sarılıp geldik. O bacı sultandan sürülüp geldi, edebilen erkan yol bize bize, yol bize bize. O bacı sultandan sürülüp geldi, edebilen erkan yol bize bize, yol bize bize. Yoksuldu Aleyim çölde gezmesin, önünde sözünde riya sezmesin. Lütfeyle de yaralarım azmasın. Aman şahım merhem, çal bize bize, çal bize bize. Lütfeyle de yaralarım azmasın. Aman şahım merhem, çal bize bize, çal bize bize. Lütfeyle de yaralarım azmasın. Aman şahım merhem, çal bize bize, çal bize bize.
Evet, Mehmet Yıldırım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Baharda kekik kokan Emirdağ'da geçti ömrümüzün en güzel çağı. Türküler söyledik bahçede, bağda, sevgisiyle yakın ettik Irak'ı. Şimdi de şair Münevver Sezer, Fikret Akın'ın Emirdağ şiirini seslendirecek. Buyurun efendim.
Yiğitlik kokuyor toprağın taşın, yüreğim kokunu alsın Emirdağ. Karlarla örtülü dumanlı başın, beni de, beni de sevdana salsın Emirdağ. Çay deresi türkü söyler uzakta, yarpızlar boy verir şorda sızakta. Adaçal üstünde, adaçal üstünde, kırda çorakta, gönül huylara dalsın Emirdağ. Yelli bel çiğdemli serin akşamlar, meşeler güverir, meşeler güverir, dargındır çamlar. Dağılsın içimden hüzünler gamlar, bademlikte sazlar çalsın Emirdağ. Gönlüm uçup gitsin rüzgarda gülde, gonca güller aksın sularda selde, kuzular meleşsin kırlarda belde, tandırlarda sabah, tandırlarda sabah olsun Emirdağ. Salkım söğütlerin suya eğilsin, kaval sesi dört bir yana dağılsın.
Yaylada yazıda koyun sağılsın. Helkeler, helkeler sütlerle dolsun Emirdağ. Bucakta damlara kilim serilir. Yarın yanağından güller derilir. İpek bohçalara çeyiz sarılır. Bahtımız, bahtımız seninle gülsün Emirdağ. Bebeler büyüsün tahta beşikli. Haneyler yapılsın gümüş eşikli. Dabandan oynasın çifte kaşıklı. Gönül, gönül havasını bulsun Emirdağ. Emir Baba yüce dağlar gibidir. Sözleri gönlümde çağlar gibidir. Hasreti, hasreti yolumu bağlar gibidir. Güllerin dalında solsun Emirdağ. Güzeller sayalı saçlarda belik, eller kınalıdır, ayakta kelik. Değnekle oynanan ilk ekmek çelik. Gönülden tasayı, gönülden tasayı silsin Emirdağ. Hasretinle her an dolup taşmak var. Gurbet, gurbet yollarını sensiz aşmak var. Ayrılık göründü, ayrılık göründü, uzaklaşmak var. Gitsek de gönlümüz kalsın Emirdağ. Oğuz Türkmenidir bizim soyumuz. Baharda bulanık akar suyumuz. Topak evli olur, topak evli olur asıl beyimiz. Ya derler böylece bilsin Emirdağ. Tüm Avrupa böylece bilsin Emirdağ. Bütün dünya sizi bilsin Emirdağ. Saygılar sunarım.